Selamlar değerli öğretmenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 20.000 öğretmen ataması tercihleri sonuçları açıklandı. Şimdi öğretmenler ne yapmalı? Atama tercihleri bitti. Öğretmenlerin neler yapması gerektiği hakkında bilgiler vereceğiz değerli öğretmenlerim. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi artık atamalar açıklandı. Hangi öğretmenin nereye, hangi okula, hangi ilçeye, hangi kuruma atandığı belli oldu. Bu bağlamda öğretmenlerin bize Instagram'dan sorduğu pek çok soru var. Bizler de bu soruları cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle göreve başlama süreci, güvenlik soruşturması, arşiv araştırması, gerekli belgeler, kararname nedir vesaire, bunlar hakkında kısa bir video hazırlamayı düşünüyoruz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun değerli öğretmenlerim. Videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar atamanız artık yapıldı. Bu saatten sonra ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nü arayabilirsiniz ya da eviniz yakınsa gidebilirsiniz. Hocam gidip ne yapacağız diye soruyor arkadaşlar. Gidip ben buraya atandım, bilginiz olsun. Bir WhatsApp grubu kuruluyor mu? İşte bizim bir şey yapmamız gerekiyor mu diye sorabilirsiniz. Tanışırsınız. Bu şekilde aynı şekilde okul müdürünü aranıp söyleyebilirsiniz. Bazı okul müdürleri bu süreçte hani soruşturma belki bir ay, 2 ay sürebilir diye size gel ücretli öğretmen olarak başla diyebilir arkadaşlar. Ya da ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü bunu söyleyebilir. Başlayıp başlamamak size kalmış tabii ki. Bu hiç söylenmeyebilir bu arada. İlçeden ilçeye bu durum değişebilir arkadaşlar. Ama ben yani yarından pazartesiden itibaren ayın 25'inden itibaren ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nü ve okul müdürlüğünün aranması gerektiğini düşünüyorum. Bazı öğretmenlerim işte aramayın, kafa dinleyin, şöyle yapın, böyle yapın diyor. Yani kafa dinleme zamanı değil, yaz tatilinde 2 ay tatiliniz var 60 gün. Orada dinleyebilirsiniz arkadaşlar ama bence şimdi değil. Ya da sömestr tatili var 15 gün. Orada dinlenebilirsiniz. Bence şu an arayıp tanışmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. En azından size bir WhatsApp grubunu aldığınızda artık karşınızda bir muhatap var ve her sorunuzu onlara sorabilirsiniz. Çünkü bundan sonra sorduğunuz bütün soruların cevapları onlarda olacak arkadaşlar. Çünkü bazı işlemler ilçeden ilçeye, okuldan okula değişebiliyor. Birazdan buna örnek vereceğim. Yani bu bağlamda ben aranması gerektiğini düşünüyorum. Tabi bazı hocalarımız aramayın gerek yok diyor. Saygı duyuyorum. Ben aranması gerektiğini düşünüyorum değerli öğretmenler. Şimdi peki bu güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması diyor ki İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne atanan öğretmenlerin işte güvenlik soruşturması ivedilikle yapılır diyor. Yani güvenlik soruşturmanız bugün yarın başlar arkadaşlar. Ve sonuç olumluysa, uygun görülürse tebligat yapılır diyor. Yani bu öğretmene bildirilir diyor arkadaşlar. Yani uygun görülmeyene de bildiriliyor. Her türlü bu sonuç size bildiriliyor.
Peki hocam bu kararname lafı çok dolanıyor. Bu ne demek? Arkadaşlar kararname sizin atamanızın yapıldığını gösteren resmi yazı. Yani sizin atamanız yapıldı ama ilçe bundan habersiz, okul müdürlüğü bundan habersiz. Siz zaten bunu söylediğinizde hocam ben bu ilçeye atandım, bu okula atandım. Size diyecekleri ilk şey hocam daha kararnamen gelmedi olacak. Siz de hocam evet biliyorum. Hani tanışmak için aradım, yapmam gereken bir şey var mı diye aradım diyebilirsiniz. Yani bu bağlamda kararname gelene kadar beklemeniz lazım. Yani bu sizin aslında sonucunuzu gösteren resmi belge diyebiliriz arkadaşlar. Yine bunun takibini siz yapmıyorsunuz. Siz bununla ilgilenmiyorsunuz arkadaşlar. Yani bazı hocalarımız çok bu konuda soru soruyor. İşte güvenlik soruşturmasını kim yapıyor? Hangi birim yapıyor? Hangi bakanlık yapıyor? Kaç gün sürüyor? Hangi ikametgah adresinde yapılıyor? Atandığım yer mi yapılıyor? Atama işte yaşadığım yer mi yapılıyor? İşte eve gelirse ben evde olmasam ne yapacağım? Yurt dışındaysam ne olur vesaire. Arkadaşlar bunların hiçbiri sizi ilgilendirmiyor. Güvenlik soruşturması süreci tamamen gizli yapılır ve en son karar size bir şekilde açıklanır. Olumlu ya da olumsuz arkadaşlar. Olumlu olduğunu gördük değerli arkadaşlar. Şimdi bu tebligat nasıl yapılıyor? Herkes adresine kapalı bir zarf içinde bir tebligat gelmesini bekliyor arkadaşlar. Böyle yapılmıyor. Genelde şöyle oluyor arkadaşlar. Zaten siz okul müdürlüğünü, ilçe milli eğitim müdürlüğünü arıyorsunuz. Ya da onlar bir şekilde sizi arıyor. Ya da WhatsApp grubuna ekleme yoluyla bunu yapıyor. Bazı ilçe milli eğitim müdürlükleri güvenlik soruşturması biten öğretmenleri işte atıyorum GS ve AA sonucu biten sözleşmeli öğretmenler diye grup kurup mesela bu WhatsApp grubunu alıyor. Diyor ki sizin soruşturmanız bitti. Aday öğretmenliğiniz başlıyor. Bilginiz olsun, sizi bu gruba aldık. Burayı takip edin diyor. Bazı ilçe milli eğitim müdürleri SMS atıyor. Diyor ki güvenlik soruşturmam bitti. Evrak teslimine gelebilirsin diyor. Bazıları direkt numaradan sizi arıyor arkadaşlar. Bazıları liste halinde açıklıyor. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri sayfaları var. Atıyorum atandığınız ilçe işte Viranşehir ilçesi, Şanlıurfa Viranşehir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yazıyorsunuz. Sayfası açılıyor arkadaşlar. Oradan listeden isminizi buluyorsunuz. Yanına işte genelde olumlu olduğu yazıyor arkadaşlar. Dediğim gibi WhatsApp grubunu alabiliyorlar ya da direkt WhatsApp'tan yazabiliyorlar arkadaşlar. Hani WhatsApp'tan size mesaj atıyor. Hocam merhaba, ben şu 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 kişiyim. Güvenlik soruşturmam bitti. Evrakla teslim edip göreve başlayabilirsin diye söylüyorlar. Bazı ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri Telegram grubunu alıyor. Sayı böyle 400-500 olunca buraya alabiliyor. Bazıları mail atıyor arkadaşlar. Güvenlik soruşturmanız bitmiştir. Evrak teslimine şu tarihte gelebilirsiniz diye.
Bazıları hani ilçenin liste açıklaması oluyor ya da il milli eğitim bazen liste açıklıyor arkadaşlar. Bazen mesela atıyorum Şanlıurfa'ya atanmış da Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü liste açıklıyor tek tek. Bazen de ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü açıklıyor. Bazen hiç liste falan açıklanmaz. Direkt okul müdürü sizi arayabiliyor arkadaşlar. Bakın müdürün araması. Bazen de kendiniz ilçeye gidip öğrenebiliyorsunuz. Yani bu da olabiliyor. Atıyorum adam ilçe milli eğitimi yakın evinde. Her gün gidiyor ve her gün soruyor. En son kendi öğreniyor. Yani bunun pek çok yolu var arkadaşlar. Hani tebligat sadece bir şekilde yapılmıyor. Atıyorum Siverek İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü WhatsApp grubunu alır. Ama Şahinbey İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü liste açıklar. İşte Karayazı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü mail atar. Bağcılar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü arama yapar. Pendik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü SMS yollar. Yani bunlar birbirinden farklı şekilde yapılıyor. Bana kalırsa hani zaten siz ilçe milli eğitimi ararsanız orada bu işlerle ilgilenen atama biriminden şube müdürleri ya da şefler oluyor. Ya da orada görevli memurlar oluyor. Onlardan biri sizi büyük ihtimalle WhatsApp grubuna alır. Ya da en azından numaranızı alır. Çünkü artık orada çok işiniz olacak. Bu bağlamda hani sıkıntı olmaz arkadaşlar. Ben yine ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün aranmasından ya da gidilmesinden taraftarım. Bu şekilde bir durum, yani tebligat bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Güvenlik soruşturmam bitti. Evrakları gel teslim et, göreve başla diye arkadaşlar. Şimdi güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması arkadaşlar 2022 yılının Mayıs ayında meclisten geçti ve kanun haline geldi. Bu tarihten sonra iki atama yapıldı. Şimdi 23 Kasım'da yapılan atamayla beraber 3. atama oldu. Peki burada güvenlik soruşturması adımları nasıl ilerledi? Bunlar hakkında bilgi verim arkadaşlar. 2021 KPSS'ye 20.000 ek atama gelmişti değerli öğretmenlerim. Ve butona basılma tarihi 1 Eylül'dü. Aynı zamanda arkadaşlar açıklanan takvime göre de göreve başlama tarihi de 1 Eylül'dü. Bu bağlamda 1 Eylül'de Cumhurbaşkanı butona bastı. Sizin atamanızda Cumhurbaşkanı ne zaman butona bastı? 23 Kasım'da bastı arkadaşlar. Bu sizin atamanız. Yani 2023 KPSS 20.000 atama şeklinde. 1 Eylül'de Cumhurbaşkanı göreve başladı arkadaşlar. Bazı öğretmenlerimiz 6 Eylül'de atandı. Bazıları 12 Eylül'de atandı. Bazıları 19 Eylül'de. Yani atandı derken göreve başladı. Yani soruşturması bitti. Göreve başladı. Bazılarının 31 Ekim'de bitti. Bazılarının Kasım ayında, bazılarının Aralık ayında bitti arkadaşlar. Kimisinin 3 ay bekledi, kimi 4 ay bekledi, kimi 15 ay bekledi arkadaşlar. Ama genelde benim gördüğüm değerli öğretmenler 2 ay içerisinde, yani 1 Kasım olmadan neredeyse 19.000 öğretmen ataması bitmişti değerli öğretmenler.
Bu şekilde bir durum var. Şimdi bu göreve başlama tarihi ve butona basılma tarihi aynı zamandaydı. Yani sizin atamayla aynı. Sizde de aynı şekilde 23 Kasım'da butona basıldı ve 23 Kasım aynı zamanda görev başlama tarihi olarak gözükecek. Atama tarihi olarak gözükecek. Şimdi bir de önümüzde arkadaşlar 2022 KPSS 45.000 atama var. Burada nasıl oldu değerli öğretmenler? Burada butona basılma tarihi 8 Mayıs 2023'tü. Ama atıyorum soruşturması işte 30 Mayıs'ta biten ya da 15 Haziran'da biten bir öğretmen gidip göreve başlamadı. Çünkü açıklanan takvimde göreve başlama tarihi 1 Eylül olarak işaretlenmişti. Bunu gören İl Milli Eğitim Müdürlükleri soruşturması biteni açıklamak yerine değerli öğretmenler ne yaptı? Bekletti çoğu kişi, çoğu ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü. Liste halinde zamanla açıkladı. Hatta çoğu böyle işte Ağustos ayında açıkladı. Çünkü niye? Zaten açıklasa bile görev başlayamıyordu. Bu bağlamda bu geçen sene ataması yapılan 45.000 öğretmen hep diyor ki biz 3-4 ay bekledik. Ama zaten onların görev başlama tarihi 1 Eylül'dü. Yani sizin şu an görev başlama tarihiniz belli değil. Aslında belli, 23 Kasım. Ama tam olarak sözleşmeye imza atma tarihiniz belli değil. Ama onların belliydi, 1 Eylül. 1 Eylül'de artık bitenler başladı. Ki 45 bin atamanın belki de 45 bini neredeyse 1 Eylül'de, 44 bini veyahut da başladı arkadaşlar. Durum bu şekilde. Şimdi genelde geçen sene 45 bin atamada atanan kişi sayısı fazla olduğu için ve yakın bir atama dönemi olduğu için bu atamayla atanlar hep biz 3 ay, 4 ay, 5 ay bekledik. Siz de o kadar beklersiniz diyorlar. Ancak onlar şunu kaçırıyor arkadaşlar. Onların göreve başlama tarihi 1 Eylül'dü. Sizde göreve başlama tarihi Şubat, Kasım, Aralık herhangi bir tarih yok. Bu da şu anlama geliyor. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması biten öğretmen hemen göreve başlayacak. Umarım burayı anlatabilmişimdir arkadaşlar. Evet, göreve başlama yani GS ve AA biter bitmez, güvenlik soruşturması, arşiv araştırması biter bitmez göreve başlıyorsunuz arkadaşlar. 20.000 atama butona basılma tarihi bakın kaç? 23 Kasım. Göreve başlama yine bu tarih. Yani burada şey demiyor işte göreve başlama Şubat ya da işte Nisan vesaire demiyor arkadaşlar. Şimdi hocam bizimki 23 Kasım'da basıldı da ne zaman biz başlarız? Arkadaşlar 1 Kasım'ın sonunda başlayanlar olabilir. 2 Aralık olabilir, 10 Aralık olabilir. 20 binin 20 binde farklı tarihte olacaktır. Yani kimisi mesela atıyorum 150 kişi 10 Aralık'ta başlayacaktır. Belki 500 kişi 25'inde başlayacak. Yani birbirinden farklı tarihler olabilir değerli arkadaşlar. Peki hocam burada önemli bir nokta var mı? Bize ne tavsiye edersiniz? Biter bitmez başlayalım mı görevi? Arkadaşlar buradaki önemli nokta 31 Aralık tarihi.
Onu da şimdi açıklayacağım değerli öğretmenim. Niye böyle bir şey söylüyorum. Şimdi değerli öğretmenim, öncelikle ataması yapılan bir öğretmen tayin durumuyla ilgili bir durum bu. Ataması yapılan bir öğretmen arkadaşlar ne yapıyor? Tayin istemek isterse 3 yılı dolunca ne yapıyor? Tayin istiyor. Buna biz il içi tayini diyoruz. İl içi. Yani il içinde atıyorum Viranşehir'de, Şanlıurfa Viranşehir'de ama Şanlıurfa'nın merkezine Eyyübiye'ye gitmek istiyorsa 3 yıl en az burada görev yapması gerekiyor. İl dışı istiyor. Şanlıurfa'ya atanmış. İl dışı istiyorsa arkadaşlar İstanbul'a, Ankara'ya, Bursa'ya gelmek istiyorsa 4 yıl beklemesi lazım. Yine mazeret tayini dediğimiz yani eş durumu vesaire yapmak istiyorsa yine 3 yıl beklemesi lazım. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı bu 3 yılı hesaplarken şöyle yapıyor. Diyor ki işte şu tarihten itibaren 31 Aralık'a kadar 3 yılını doldurmuş olanlar başvurabilir diyor. Şimdi eğer siz Ocak ayında başlarsanız arkadaşlar, dolayısıyla sizin il içi ve mazeret tayinleriniz 3 yıldan 4 yıla, il dışı da 4 yıldan yaklaşık 5 yıla yükseliyor arkadaşlar. Bu bağlamda 31 Aralık'tan önce soruşturmanız biterse hemen bittiği gün mümkün mertebe gidin imzanızı atıp göreve başlayın arkadaşlar. Çünkü bu tarihten sonra başlarsanız dediğim gibi il içi 3 yılsa 4 yıl, il dışı 4 yılsa 5 yıl ya da 4,5 yıl, 3,5 yıl gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Yani en az bir dönem daha burada kalmış oluyorsunuz. Çünkü il dışı senede bir kere yapılıyor. İl içi de öyle. O da ne zaman yapılıyor? Genelde Temmuz, Haziran, Temmuz aylarında yapılıyor. Yani okullar kapandıktan sonra yapıldığı için, yılda bir kere yapıldığı için arkadaşlar sizin buna başvuru süreciniz de buna göre hesaplanıyor. Bu bağlamda Aralık ayında göreve başlamanız önemli olur arkadaşlar. Hocam işte ben öyle bir şey umursamıyorum diyen varsa da 15 gün bekleme hakkı var. Atıyorum atandınız nereye? Pendik İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne. Pendik İl Milli Eğitim Müdürlüğü dedi ki hocam işte evrakları getir teslim et, göreve başla. 15 gün süreniz var. 15 gün içinde gitmezseniz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü büyük ihtimalle sizi yine arayacaktır ama atamanız iptal oluyor arkadaşlar. Burada da hani ilçeyle irtibat halinde olmak çok önemli. Yani yine ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün numarası, WhatsApp grubu vesaire olursa hani rahat rahat sorunuzu sorabilirsiniz. Onlar sizi işte bittiğinde bilgilendirebilir vesaire. Bu bağlamda yine ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile irtibat halinde olmak bence önemli. Arkadaşlar Şubat ayına kadar beklemiyorsunuz. Çok soruluyor bana hocam Şubat'ta başlamayacak mıyız diye. Hayır, Şubat'ta başlamıyorsunuz. 23 Kasım tarihinden itibaren güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumlu sonuçlanan herkes evrak teslim yapıp göreve başlıyor değerli öğretmenlerim.
Umarım burayı aktarabilmişimdir. Tabi bu süreç Şubat'ı da bulabilir arkadaşlar. Onu bilmiyoruz. Şimdi dedik ki GSVA biten belgeleri teslim edip göreve başlıyor. Peki hangi belgeler? Arkadaşlar bir diploma. Bu diplomanın aslını siz götürüyorsunuz arkadaşlar. Yanında fotokopisi de oluyor ya da oradakiler çekiyor genelde. Üstüne oradaki şube müdürü ya da memur diyor ki aslını gördüm, aslı gibidir yazıp mühürlüyor arkadaşlar. Size diplomanın aslını size geri veriyor. Yani diplomanın aslını sizden almıyor. Diploma şart mı? Hocalarım bazı ilçe milli eğitim müdürleri diplomanın aslını görmek istiyor. Yani hocam diyor git diplomanın aslını getir diyor. Mesela bizim ilçe milli eğitim müdürlüğü ben atandığımda istemişti arkadaşlar. Ben hem mezuniyet belgesi hem diploma hem fotokopisini üçünü birden götürmüştüm. Üçünü birden benden aldı. Diplomama baktı. Yani fotokopisini aslı gibidir yazdı. Diplomamı bana geri verdi arkadaşlar. Genelde mezuniyet belgesi yeterli oluyor. Ama dediğim gibi bazı ilçe milli eğitim müdürlükleri bunu görmek istiyor arkadaşlar. Bu diplomanız yoksa atandığınız ilçeye göre bunu isteyebilir, istemeyebilir. Artık iş ilçe milli eğitimde bitiyor. Formasyon belgesi isteniyor arkadaşlar. Bunu yine fakülteye mail atıp isteyebilirsiniz. Bu elektronik başvuru formu vardı. Bu form biz mülakata başvururken başvurduğum bir form vardı. O arkadaşlar. Bir de tercih listesi var. Bu listede şu an E-Devlet'te görünüyor. Oradan PDF olarak indirebilirsiniz. Bir de tam teşekküllü bir hastaneden Türkiye'nin her ikliminde öğretmenlik yapmaya engel olmadığına dair sağlık raporu almanız gerekiyor. Sağlık ocağından değil arkadaşlar. Yani tam teşekküllü bir hastane olması lazım. Sanırım 1300 TL kadar bir ücreti var. Yine kanalda sağlık raporu ile ilgili video var arkadaşlar. O videoyu izleyebilirsiniz. Genelde sağlıkla ilgili herhangi bir sorun yaşamıyor. Yani sadece bu bir nevi formalite gibi arkadaşlar. Yani yapmanız gerekiyor. İşe girerken verdiğimiz sağlık raporuna benziyor. Başka erkek öğretmenler için askerlik durum belgesi. Arkadaşlar bu E-Devlet'te var. Oradan indirip çıkarabilirsiniz. Yine adli sicil kaydı E-Devlet'te var. Oradan indirip çıkarabilirsiniz değerli öğretmenlerim. Şimdi bir de bu sarı özlük dosyası var arkadaşlar. Sarı özlük öğretmen dosyası diye. Şöyle sarı bir dosya arkadaşlar. Üzerine özlük dosyası MEB yazıyor. Şimdi bu dosyanın şu an güncel fiyatı 200-250 lira falan arkadaşlar. Bazı ilçe milli eğitimler bu dosya zaten kendilerinde olduğu için sizden istemeyebiliyor. Ama çoğu ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü bu dosyayı istiyor. Örnek ben atandığımda bizim ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü bu dosyayı istemedi. Mavi dosya yine aynı klasör dosyada benim dosyamı oluşturdu. Sonraki dönemde arkadaşlar sarı dosya almak zorunda kaldım. Çünkü Olması gereken sarı olması. Özüt dosyası olması. Çünkü içinde pembe kısımlar var. İşte raporlar bir yere, tayinler varsa bir yere, izinler varsa bir yere, bunların ayrı ayrı konulması lazım arkadaşlar. Mesela adaylığımı kaldıran belgenin işte bir yere koyulması lazım gibi gibi gibi. Bu bağlamda bunu öyle ya da böyle bu sene almazsanız illaki bir gün alacaksınız arkadaşlar. Çünkü göreve gittiğinizde atıyorum X okulunda belki o okul müdürü bir şekilde bu durumu idare edebiliyor. Farklı dosyalar kullanabiliyor ama Y okulundaki okul müdürü okulda 60-70 tane öğretmen olduğu için bu durumu kabul etmiyor ve sizden sarı dosya isteyebiliyor. Ancak hocam şu an param yok diyorsanız şimdilik almayabilirsiniz. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü istemediği sürece bunu almayabilirsiniz arkadaşlar. Ama eninde sonunda bu dosya lazım. Bazıları bunu mavi dosyayla, kırmızı dosyayla, siyah dosyayla idare ediyor. Ama olması gereken sarı dosya arkadaşlar. Yine mal bildirimi yapmanız lazım. Bu da arkadaşlar yine E-Devlet bunu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü verecek. Özür dilerim arkadaşlar. Mal bildirim formunu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ya da İl Milli Eğitim Müdürlüğü sizlere verecek arkadaşlar. Yine etik beyan formu var. Bunu da yine İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü verecek. Şöyle üstünü karaladıklarımı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü verecek değerli arkadaşlar. İkametgah belgesi bu yine E-Devlet'te var arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi fotoğraf konusu önemli. Kılavuzda diyor ki 6 adet vesikalık fotoğraf götürmeniz gerekiyor diyor arkadaşlar. Ben atandığım zaman bizim ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki memur bana bir liste verdi. Tabii ben ilçeye erken gittim. Daha soruşturmam bitmemişti. O listede diyordu ki 6 adet vesikalık fotoğraf. Ben de bunu gördüm, gittim arkadaşlar, vesikalık 6 adet fotoğraf çektirdim. Sonra ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki memur listeyi güncelledi. Bunu biyometrik yaptı. Ben de kendisine bak bize attığın liste böyleydi ama bunu değiştirin dedim. Hocam yapacak bir şey yok dedi. Bazı işlemlerde vesikalık olmuyor dedi. Biyometrik lazım dedi. Sonra gittim bir daha biyometrik çektim. Yani bu bağlamda yine atandığınız ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü bunun kararını verecek arkadaşlar. Diyorum ya ilçeyle irtibat halinde olmanız önemli. Yani bu vesikalık mı yoksa biyometrik mi? İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sormanız gerekiyor. Bazıları 6 tane istiyor, bazıları 12 tane istiyor. Bu da değişebiliyor. Yine mavi klasör var. Öğretmen dosyası diyoruz buna. Öğretmen dosyası da işte size verilen resmi belgelerin içine koyduğunuz bir dosya arkadaşlar. Bazı okul müdürleri atandığınızda direkt bunu istiyor. Ya da siz kendiniz bunu oluşturabilirsiniz. Almaya da bilirsiniz arkadaşlar. Şart olan bir şey değil. Bazı ilçe milli eğitim müdürleri istiyor, bazıları istemiyor arkadaşlar. Mavi klasör. Yine bazı okul müdürleri arkadaşlar bir top A4 kağıdı isteyebiliyor. Hocam gelsin işte hani falan diye şeklinde.
Yine ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri diğer bazı maddeleri isteyebilir arkadaşlar. Bunlar nedir bilmiyoruz ama herhalde buradaki birçok maddeyi istiyorlar arkadaşlar. Yani en azından kılavuzda sağlık raporu, tercih listesi, formasyon, diploma, askerlik, adres adı, sarı dosyası, mal bildirimi. Bunların çoğu işte fotoğraf, bunların çoğu şeyde yazıyor arkadaşlar. Kılavuzda yazıyor zaten. İlçe Emniyetinde bunu yapması lazım. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri ek olarak bazı maddeleri isteyebiliyor arkadaşlar. Bu bağlamda sizlerin bunu öğrenebileceği tek yer İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü. Atıyorum atandığınız Bilecik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne artık Bilecik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ne isterse onu götürüyorsunuz. Atandığınız Şişli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü sizin muhatabınız. Atandığınız Kağıthane, Kağıthane İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü sizin muhatabınız. Atandığınız Şahin Bey'e, Şahin Bey İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü sizin muhatabınız. Hocam işte Uludere'ye atandım. Uludere fotoğrafı hangisini istiyor? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Yani orada arayıp Uludere İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne selamünaleyküm, aleykümselam. Ben buraya atandım. Merhaba hocam. Adım şu şu şu, ne yapmam lazım diyebilirsiniz. Onlar bir bana kararname gelmedi ama işte numaranız bulunsun derler. Numaranızı oradaki yetkili kimse ona verirler belki. Size bir WhatsApp grubu kurabilirler gibi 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 arkadaşlar. Bu bağlamda aramanız önemli diye düşünüyorum. İşlemler bu şekilde arkadaşlar. Güvenlik soruşturması ile ilgili çok soru geliyor. Hocam işte nasıl olacak, kim yapıyor, hangi birim yapıyor, kaç kişi yapıyor. Yani bunlar bizi ilgilendiren şeylerdir arkadaşlar. Artık atandınız, hayırlı olsun. Bu saatten sonra sadece bekliyorsunuz. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nü ya da okul müdürlüğünü arıyorsunuz. Ben buraya atandım. Bir WhatsApp grubu varsa beni ekleyebilir misiniz ya da numaramı kaydedebilir misiniz? Hani en azından size bilgi verme açısından iyi olur. Bazıları hocam liste yayınlanacak onu takip et diyor. Tamam, kapatabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Diyelim ve burada videoyu bitirmiş olduk arkadaşlar. Yani kısacası değerli öğretmenlerim, güvenlik soruşturması biter bitmez sizi şu şekillerden biriyle, artık hangisi olur bilmiyorum. İlçeden ilçeye değişiyor. Tebligatınızı yapıp göreve başlayacaksınız değerli öğretmenlerim. Hepinizin ataması hayırlı olsun. Yine sorusu olan varsa yorum kısmına yazabilir. Ama lütfen videoyu iyi dinleyin arkadaşlar. Videoda anlattığım şeyi büyük ihtimalle hocalarımız açıp bir yere koyup aynı anda iş mi yapıyor bilmiyorum. Yani videoda anlattığım şeyi bir daha bana yorumda soruyor. Lütfen videoyu iyi dinleyin. Yorumlara sorunuz varsa yazabilirsiniz. Ben onları okuyorum değerli öğretmenler. Ona göre cevap videosu hazırlayabiliyorum değerli öğretmenlerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.